Sevgili aslanlar, bu hafta biraz daha sakin bir hafta. Geçtiğimiz hafta sizin için bazı gerginlikler olacağını söylemiştik ama bu hafta biraz daha sakin olacağını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta sorunlarını halledemeyen aslanlar haftanın ilk iki günü bu sorunların üstesinden gelmek için güzel bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Haftanın devamında da aslında daha keyifli, daha keyifli işlerin içerisinde bulunmak, daha keyifli ortamlarda bulunmak için güzel devam edeceğini söyleyebiliriz. Özellikle ikili ilişkilerinizi kuvvetlendirmek adına insanlarla olan diyaloglarınızı tekrar düzene sokmak, kırgın olduğunuz insanlarla yüzleşmek ya da iş yaptığınız kişilerle aranız bozuksa tekrar onlarla samimi, dostane görüşmeler yapmak adına haftanın devamı güzel. Hafta sonuna doğru bunların hepsinin üstesinden gelmiş aslanlar hafta sonu seyahate çıkacaksınız. Yakın yerlerde de belki yapacağınız planlar ya da görmek istediğiniz uzun zamandan beri kendinize planladığınız ve hayata geçirmek istediğiniz tatilleriniz varsa hafta sonu değerlendirebilirsiniz. Haftanın keyifli olan zamanı haftanın son günleri ama haftanın ilk iki gününde zorlayıcı etkiler var. Bunu unutmayın. Üstesinden gelen aslanlar haftanın devamında da yapacağınız güzel işlere atacağınız imzaların keyfini de hafta sonu çıkartacaksınız. Bunu unutmayın. Yalnız olan aslanlar da bu tatili iyi değerlendirsinler. Gözünüzü dört açın. Belki hiç ummadığınız zamanlarda aşk kapınızı çalabilir. Tabii ki yükseleniniz ve ay burcunuz buna çok etkili. O videolarımızı takip etmeyi unutmayın.